Selam dostlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün yine Dead by Daylight videosundayız. Nemesis abimle beraber biraz kurban avına çıkacağız. Gördüğünüz gibi evrensel perkleri kuşandım. Korku tellalı, amansız ve kanlı kasap olmak üzere 3 eklenti, perk, avantaj artık ne derseniz onları kuşandım. Herhangi bir adak veya eklenti kullanmayacağım çünkü Steam üzerinden başarım kasıyorum. Öyle kendimce bir challenge, meydan okuma yapıyorum diyebiliriz. Öyleyse başlayalım. Hazırı verelim ve bekleyelim. Evet, ekibimiz belli bu şekilde. Göreceğiz bakalım. Önce bir adaklarımıza bir göz atalım. Bakalım önemli adaklar var mı? Evet. Sis ve kaçış pastası çok da önemli değil. Yamako malikanesindeyiz. Hadi bakalım. Önce şöyle bir başlayalım. Normalde Nemesis'in görüş perk'ü oluyor. Kurbanları ilk başlarda görebiliyorsunuz ama gerek kalmadı. Sanırım birisini gördüm. Yoksa uçan yaprak mıydı? Ben anlayamadım ama sanırım öyle. Burada bir hareketlilik yok. Burada da yok. Neredesiniz peki? Ha? Evet, şuradalar. Zombi hareket ettiğine göre. Jen yapmıyor musunuz? Ha? Jen yok mu sizde? Ya da ona benzer bir şey. Neyse, seni asalım. Sonra diğerlerinin icabına bakacağım.
Bak yine orada bir zombiyi coşturuyorlar şu uzaktaki. Kaçma kaçma gel. David abime bak sen be. Lan adam beni blokluyor lan. Kaçış yok David. <laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Top gibi sektiririm adamı. Kal orada. Bunu uzaktakine asalım ki. Bir tane daha kadın burada. Salak zombiden hasar yedi. Lan ben anlamadım. Burada da biri jen yapıyor. Abi siz niye böylesiniz? Ha? Al grebleyeceğim seni. Amına koyduğum seni. Şimdi şöyle hareketler yapmayın ya. Hadi zombi sen hallet onu, ben diğerlerine gidiyorum. Fenerim mi var lan yoksa? Kıralım ya şunları bir. Yapıldı çünkü. Ne biçim oyun lan böyle? Amma vasat çıktınız lan. Lan bir dur.
Bir yerlere gittiler ama ben çözemedim fazla. Gerek de yok. Zaten her türlü kaybedecekler. Lan bu adamı daha kurtarmadılar bile. Helal oğlum. Gelin şimdi bu adama. Bu adamı alın. Aşı yaptı. Jeneratörü kırdı veya birbirlerini iyileştirirken aptal oldular. Oğlum içeriden de ses geliyor. David, ne haber? Aga be. Ne oldu, ne düşünüyorsun? Ölmeyi mi istiyorsun ha? Oğlum. Siz yeteneksizsiniz. Benim yapabileceğim bir konu yok. Bir şey yok yani. <laughs> Ne kelimeyi kuramadım yani o kadar. Bu arada adamları yerlerini unut. David'i şurada düşürdük. Diğer beyazlı abla da oradaydı. Ne oldu beyler? Sorun ne? Salayım mı seni ha? Salayım mı? Salayım mı seni? Salayım mı? Ha? Gel seni hadi salayım seni hadi. Hadi hadi gel. Gel. Gel hadi acıdım gel.
Hadi acıdım. <laughs> Hediyem olsun. Normalde görev var aslında, salmazdım da. Kapak da hemen yanında açılması ne kadar şey oldu lan. İlk defa kapak açılma sesini duydum. Çıkın böyle açıldı şey gibi. Dolap açma sesi gibi böyle.